Evet sevgili izleyenlerimiz, Atatürk Havalimanı'ndaki Millet Bahçesi'nden sizlere sesleniyoruz. Kadim şehir Bitlis'in tanıtımındayız. Bitlis'in Belediye Başkanı Sayın Nesrullah Tanğlay ile beraberiz. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yine İstanbul'a getirdiniz Bitlis'i. Öncelikle düşüncelerinizi almak isterim.
Evet, Bitlis İstanbul'da. İki kadim şehir. Hem İstanbul kadim bir şehir, hem Bitlis kadim bir şehir. 7000 yıllık tarihi olan bir şehir. Kültürüyle, gastronomisiyle ve o güzellikleriyle İstanbul'dayız ve Atatürk Havalimanı'ndaki yeni Millet Bahçesi'ndeyiz. Ve bugün biraz da gezme fırsatımız oldu. Buradan Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Böyle bir millet bahçesi İstanbul'a kazandırdıkları için Çevre Şehircilik Bakanımıza da teşekkür ediyoruz.
Evet, geçenlerde güzel bir açılış yaptılar zaten değil mi?
Evet, çok güzel bir açılış ve güzel bir millet bahçesi. İstanbulluların nefes alacağı bir alan oluşmuş ve biz de Bitlisler olarak buraya geldiğimizde bundan da biraz biz faydalandık yani bugün. 2019'dan bugüne kadar Bitlis yeni bir Bitlis oldu. Yeniden bir tarihi şehir görünümünü almaya başladı. Bitlis şu an misafirlerimizi bekliyor, turistleri bekliyor ve biz misafirperverlikte iyiyiz biliyorsunuz. Onları orada misafir etmek için bekliyoruz.
Sayın Başkanım o zaman yatırımcılarına göz bebeği oldu diyebiliriz herhalde.
Tabii şunu söylemek lazım, özellikle son yıllardaki bu terörsüz Türkiye ve başta Cumhurbaşkanımız ve Devlet Bahçeli'nin başlatmış olduğu bu süreç bizim yatırımcıyı daha çok çekmemize bir sebep oldu. Biliyorsunuz doğuda istihdam, iş gücü çok fazla yüksek ve yatırımcıları bekliyor. Biliyorsunuz orada biz iki tane iplik fabrikası, hem Eren Holding'in hem Kiler Holding'in açmış olduğu iki tane iplik fabrikası oluştu. Ve onunla beraber tekstilde de bir büyüme oldu. Tabii biz şunu söylüyoruz, bunlar evet devam edecek ama bizim bir kadim şehrimiz var, tarihi bir şehrimiz var. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir şehriz. Nemrut Krater Gölümüz var, Selçuklu mezarlığımız var, Bitlis merkezdeki medreselerimiz, hanlarımız, hamamlarımız, kervansaraylarımız var. Hizanımızın inanç turizmi var. Güroymak'ta, Mutki'de güzel doğamız var. Biz turizmde yeni rota olmak istiyoruz ve bütün çalışmalarımızı bu minvalde götürmeye çalışıyoruz. İnşallah bu süreci bu şekilde götüreceğiz ve insanlarımızı Bitlis'e getireceğiz ve İstanbul'da da Bitlis'i İstanbul'lara tanıtacağız.
Yani Bitlis büyüyor, gelişiyor diyorsunuz öyle mi?
Büyüyor, gelişiyor, güzelleşiyor diyelim aslında. En güzeli o. Çünkü Bitlis'teki tarih gün yüzüne çıktı. Medeniyetimiz gün yüzüne çıktı. Biliyorsunuz bizim gastronomimiz bir o kadar fazla önemli. Yemeklerimiz çok fazladır, yöresel ürünlerimiz çok fazladır. Balımız meşhur. Şu an büryan burada, içli köftemiz burada, kari aşımız burada, katıklı dolmamız burada. Bunları insanlara tabii ikram ediyoruz. Tabii bunun özünü bulabilmek için Bitlis'e davet ediyoruz. Orada inşallah misafir etmek istiyoruz. Orada insanlarımız bekliyor. İnşallah biz de Bitlis'i İstanbul'da yine tanıtmaya devam edeceğiz.
Evet. Güzel de bir birlik beraberlik oldu değil mi başkanım?
Çok şükür şu an bir sıkıntımız yok. Bütün belediyelerimiz, bütün esnaflarımız. Bugün halkın çok büyük bir ilgisi var. Az önce biriyle görüştüğümüzde dedi ki Millet Bahçesi'nin açılışında karabalık olmuştu. Ben bütün günleri geziyorum ama Bitlis'inki hepsinden daha fazla oldu dedi. Bu da tabii bizi mutlu ediyor. Demek ki güzel bir iş yapmışız. Burada emeği geçenlere de teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de başarılı çalışmalarınızın devamını diliyoruz başkanım.
Biz teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.